Ruhsuz. Böyle ruhu <coughs> diye çekilmiş gibi. Korkunç ve bir çare oldu.
Yani her zamanki kadar. Öyle bakarsan.
Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi 22 Aralık'tayız. Kalktık ve Ela'nın mülakatına gidiyoruz. Çok heyecanlı. Sütümü içiyorum. Halamlardayız. Ankara'dayız. Bir dakika. Şimdi giyindik. Taksici abi bekliyoruz. Normalde şurayı kapatayım bir dakika. Şimdi herkes uyuduğu için biraz fazla bağıramıyorum ama taksici abiyi bekliyoruz. Burada trafik çok olurmuş. Normalde Ela'nın mülakat saati 9.30. Ama biz şu an saat 7'yi 10 falan geçiyor. Abi dedi ki 7.30'dan sonra buradaki trafikten çıkamayız dedi. Bir ana cadde var burada. Oradan çıkamayız dedi. O yüzden dedi sabah 7 çeyrek gibi falan ben gelirim dedi. Onu aradık zaten. Tamam dedik. Şimdi onu bekliyoruz. Saat 12 falan geçiyor 7'yi. Öyle. Kahvaltımızda sütle birazcık şey yedik. Pide falan yedik. Hafif tutsun diye yolda kusmayalım, bir şey olmasın. Özellikle de Ela, ben değil de ben kusabilirim. Bana bir şeyler olabilir ama Ela'ya <laughs> olmasın yeterli. Ela şimdi çok heyecanlı ama bence gerçekten arkadaşlar bak arkadaşım diye demiyorum ama en başından beri böyle seçim yaparkenden beri Ela'nın kazanacağı hissi bende vardı yani. Hani kendimde yoktu bu arada. Kendimin kazanacağını zaten düşünmüyordum bu şeyde, bu sene. Çünkü o kadar hevessiz falan yaptım ki o da olmadı zaten. Ama Ela'nın kazanacağını gerçekten hissediyorum yani. Anlıyor musunuz? Bu hissi bilirsiniz. Hissediyorum. Bakalım inşallah. YouTube'da da bu YLSY ile ilgili çok fazla hani mülakata gidilirken video falan yok. Oraları da size göstereceğim. Mülakat sürecini, neler sormuşlar Ela'ya röportaj da yapacağız. Umarım iyi bir mülakat geçirir de bize güzel röportajlar verir. Röportaj falan da yapacağız. Yani siz de en azından bu konuya hakim olursunuz. Oraya giderken neleri götürmeniz gerektiğini, nasıl davranmanız gerektiğini en azından öğrenirsiniz. Benim için de tecrübe oluyor. İnşallah gelecek sene için. Öyle. Ay heyecanlıyım bu arada, ben de heyecanlıyım ama hiç belli etmiyorum. Ha, o bir şey olmaz falan diyorum Ela'ya.
Ama ben de heyecan. Aha çıkıyor. Boş verin, heyecan yok. Sıfır heyecan. Çünkü biz zaten o maçı aldık. Bu kafayla gidersek sıkıntı olmaz. Gidip bütün rakiplerini manipüle edeceğim Ela'nın. Diyeceğim ki benim kankam zaten kazandı. Sen kimsin falan diyeceğim böyle. Mesela geldikleri üniversite diyelim ki nereden gelsin? İşte bir tane üniversite diyelim. Aa, X üniversitesinden gelmiş. Aa öyle mi? Oranın da fiziğini pek iyi demiyorlar ama. Öyle mi? İyi mi? <laughs> Falan diyeceğim. Onlar psikolojilerini bozacağım. Şaka yapıyorum bu arada. Yapma böyle şeyler. Kimsenin hakkına giremem ama ömür boyu bir de onunla uğraşırım. Cehennemde yanarım. Hadi gidelim. Hazırlandık. Alo. Tamam. Hemen iniyoruz biz montlarımızı giyip. Tamam. Tamam, teşekkürler. Hadi hadi gidiyoruz. Yok yok iyi. Kız yanlış ayakkabıyı giydi. Hepsi birbirine benziyor. Hı hı. Ela Hanım geldik. Şimdi arkadaşlar kapıdan girince böyle komisyonlar yazıyor. Ela 7. komisyonda bakın. Bakın burada. Hemen göstereyim. Ela Nur Çelik ikinci zaten. Biz kimseyi elemeden ilk üçü gönderelim diyoruz. <laughs> Böyle komisyonlar. Çekil komisyonları göstereyim. Bakın böyle komisyonlar tek tek yazıyor isimleri. Bu arada benim alanımdan sadece 3 kişiyi almışlar. Bu korkunç şeyi göstermek istiyorum. Bakın aşı çalışmaları diyor ya. Burada 3 kişi işte biyolojiden alınan kişi sayısı 3. Korkunç bir rakam.
Bir şey sormak isteyen var mı? Sıra numarasını öğrenen burada bildirecek.
Şimdi güvenlik anons yaptı. İşte sıra numarasını bilmeyenler panodan baksın, biz sizi çağıracağız. Şu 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 komisyonlar şu katta, şu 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 komisyonlar bu katta dedi. Ela bir üst kattaymış. Birazdan çağıracaklar ve gidecek. 8 dakikası falan kaldı.
3.
3 dakika mı? Gidecek.
Ama hala açıklanmamış da bana dua et.
Bence zaten aldı. Kanka aldın. Ben aldığına inanıyorum. Son dakika bir şeylere çalışıyor hala.
Beynim, çünkü beynim durdu gibi hissediyorum.
<laughs> Beyni işlevini yitirdi. Aha şu çocuk fizikçi. Gözlüklü. <laughs> Belli zaten.
<laughs> En büyük rakibim olabilir.
Ela'nın rakibini gördük. Fizikçi olduğu o kadar belli ki çökmüş çocuk.
Ya ayıp ama.
Hadi el sallayın. Gidin. İkiniz de başaracaksınız.
Bütün komisyonlardan ilk iki kişi.
Gidiyorlar ya bebekler. Ben resimciyim. Ay gittiler. Burada bir arkadaşla da tanıştık. Çok tatlıydı. İnşallah o da kazanır hayırlısıyla. Ama ben çok heyecanlıyım bu arada. Ela'yı hiç belli etmemeye çalışıyorum ama şuramda böyle bir heyecan var. Ama bence alacak ya. Öyle hissediyorum. İçimden yani aldı gibi hissediyorum. Çok heyecanlı. Bekliyorum bakalım. Bu bana da birazcık şey oluyor. Tecrübe oluyor. Gelecek sene gelince daha bilgili geleceğim inşallah. Çok heyecanlı, çok. Ben şimdi Ela yokken size burayı göstereyim. Biz böyle şurada oturuyoruz. Burayı da gösteririm. Böyle oturma yerleri var. İnsanlar burada oturup bekliyor. Şurası kapı. Kapıdan giriyorsunuz. Buralarda oturma yerleri var. Şurada kafeterya gibi bir yer var. Şöyle göstereyim. Kafeteryadan bir şeyler de alabilirsiniz yani. Sonra oturabiliyorsunuz. Böyle bir sürü yer var yani. Herkes oturabiliyor. Biz tam şurada oturuyoruz. Ondan sonra işte böyle yani. Şimdi yukarı çıktı onlar. Üst katta onların şeyi. Mülakatlar üst katlarda oluyor. Onlar şimdi üst kata çıktılar. Biz de aşağıda bekliyorduk. Bence biraz erken gelebilirsiniz. Yani biz çok erken gelmiştik ama siz biraz erken gelin yine de. Hem burada hani oturursunuz, bir çay kahve içersiniz eğer sizin stresinizi o alıyorsa. Benimkini o alıyor. Bir çay kahve içersiniz. Son şeyleri yaparsınız. Birkaç kişiyle konuşursunuz. Heyecanınızı atarsınız en azından diye düşünüyorum. Öyle. Güzel bir ortam. Yani sistem de oturmuş yani. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam ya. Böyle o kadar heyecanlıyım ki bekliyorum. 15 dakika oldu ve böyle bekliyorum. Hani ay ağlayacağım gözlerimden. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam. Ne yapıyor kim bilir yukarı. İnşallah yüzü gülerek gelir. Şuradan bakıyorum, aradan görünüyor. Gelirken video çekeceğim. İnşallah bütün soruları biliyordur. Beyni böyle açılmıştır ve bütün zekasını orada kullanır. Daha kalmasa da olur. Bütün zekasını orada kullansın, onları etkilesin, yeterli benim için şu an. Bir de benim girdiğimi düşün. Ay ben bunda bu kadar heyecanlanıyorsam ama büyük ihtimal sedyeyle falan yukarı çıkarım. Geliyor. Mutsuz gibi ya. Umarım mutsuz değildir. Kanka. Çay mı verdiler?
Evet, biz içiyoruz. Bana da vermiyorlar demesinler dediler. Odasına içelim.
Şey mi? Dur hemen hemen ilk görüşle. İlk görüşler bir dakika.
Görüşler. Muhtemelen beni almayacaklar arkadaşlar.
Neden?
Öyle hissettim. Çok tatlılardı bu arada.
Kanka neden?
Gelin. Çıkın çıkın gelin. <laughs>
Kanka şaka yapıyorsun.
Valla.
Neden? Ne sordu?
Çünkü hiç benimle alakalı hiçbir şey <laughs> sormadılar.
Ne sordu?
Mesela çok basit temel fizik bilgiler sordular ve
E tamam işte belki seni hemen almak için temel fizik bilgileri sormuşlar.
hayır işte dilim dolandı. Mesela Newton'un yasalarını say dedi. Ben formül sayıyordum takır takır. Senden formül istemiyorum dedi. İşte sonra şeyi sordu. Mesela benim çalıştığım alan ben hani malzeme çalışmıştım arkadaşlar.
Hı.
Ama mesela AFM'yi bilmem neyi ben yapmamıştım ya SEM'imi mesela.
Hı hı.
Bana dedi ki SEM'in çalışma prensibini anlat. Ben SEM kullanmadım. Mesela bir baksalardı orada. Mesela benim yaptığım başkaydı, onu yapan hoca başkaydı mesela.
Hı.
Filan. Sonra genel olarak negatifti yani bence ama. Sonra 5 fizikçi say dedi mesela. Yaşayan ya da ölü. Büyük. Nihat Berker dedim bir.
Hı. <laughs> İşte Nihat Hoca Fan Club. <laughs>
2 Newton dedim. Benim için en önemlisi oydu. Feynman dedim.
Hı.
4 Maxwell dedim. Max Planck dedim. Pardon. 5 de Einstein'ı söylemesem ayıp olur dedim.
Hı.
Tesla'yı niye söylemedim dedim. Çünkü elektrikte çok aram yok dedim. O yüzden büyük ihtimalle aklıma gelmedi dedim.
İyi.
Sonra başka ne sordular? Ha. Def çalıyormuşsun. Def nasıl çalınır? Defte iletilen nedir dedi. Dalga sordu ya. Hayatımdaki en kötü dersim damla bile dalga, dalga ve dalga sordu.
<laughs> Evet.
Dedi ki def nasıl çalınır? Nasıl ses duyulur? Nasıl çalıyorsun dedi. Ben dedim ki ses dalgalarıyla iletiliyor işte. Nasıl iletiliyor dedi. Neyle taşınıyor dedi. Havayla taşınıyor dedi. Peki dalganın özelliklerini say bana dedi. İşte frekans, genlik dedim. Frekans demedim pardon dedim mi? Dalga boyu, genlik, işte frekans ve bir şey daha vardı. Burayı ne diyorduk? Genlik, dalga boyu, frekans.
Ee,
Neyse birini söylemedim. Onların tersi ya birbirine işte.
hı.
Onların birimini sordu. Neresidir dedi. İşte çok alakasız değil mi?
Evet ya çok korkunç şeyler.
Sonra işte öbürü benim alanla ilgilenen olan hoca öbür taraftaydı. Öbürü genel fizik sordu bana işte. F eşittir MA'yı anlatamadım arkadaşlar. Etki tepkiden soru sordu. Dedi ki şey dedi, 3. kanunu anladığını düşünüyor musun dedi. Düşünmüyorum dedim.
Hı
Sonra şeyi sordu. Amerika'da dedi ki sana dedi 3 seçenek sunsa dedi. İşte dedi ki belli bir söyle dedi ne istiyorsun yani anlat dedi. Dedim ki hocam ben belli bir alanda çalışmak diye bir kesin şeyim yok dedim. Nükleer çalışmak istemiyorum. Onun dışında her alana açığım dedim.
hı.
Benim amacım orada işte farklı bir kültür yapısı, farklı bir eğitim süreci görüp oradan öğrendiklerimi işte ülkeme getirmek dedim. Ve ben zaten burada çalışmak istiyorum dedim.
Hı hı.
İşte ama dedim burada da olsam İngilizce bilmem gerekecek. O yüzden İngilizce öğreneceğim bir yer olması benim için daha önemli dedim. Mesela Amerika dedim. Fizikte kültür biliyorsunuz ki Amerika'da öğrenmek, doktora yapmak isterim dedim.
Hı hı.
Sonra dedi ki peki sana sorsalar işte 3 tane alan önerdi. Üçü de farklı dedi. Bir içinde biri Rusya'da, biri İngiltere'de dedi. Dedi ki işte ne yaparsın dedi. İlk ben dedim ki önce alanlara bakarım hocam dedim. Hani alakalı olduğum, sevdiğim alanlar mı diye. Ondan sonra o alanların o ülkelerdeki yeterliliklerine bakarım. Hani yeterli düzeyde mi diye.
Hı hı.
Sonra dedim ona göre bir karar veririm. Yani üçüncü bir dil öğrenmek seni korkutmaz mı dedi. Yok dedim hocam dedim. Hani ikinci İngilizce öğreneceksem dedim. Bir üçüncü bir dili de öğrenirim.
Hı hı.
Bundan çekinmem dedim.
Al.
İngilizce niye öğrenemedim dedi. Dedim ki hani yasaktı zaten bursa vesaire gitmemize. Eğitimimiz de Türkçeydi dedim. Hani uzun yıllarda ara verdiğim için İngilizceyi hatırlamıyorum açıkçası dedim. Ama öğrenebileceğime inanıyorum dedim. Şu anda İngilizce zaten öğrenmeye çalışıyorum dedim. Sonra bir şeyler daha sordular. Çok temel şeyler sordular ve cevap veremedim. Yani bu nasıl fizikçi demiş o. Yani bildiğiniz <laughs> ha ne okuyorsun dediler. Şu an dedi fizik, mesela dedi ki fizik felsefesi okudun.
Hı.
Yani tarih, bilim felsefesi kitabı okudun mu hiç dedi. Ne okuyorsun falan dedi. Gittim takip ettiğim bir dergi falan var mı dedi. Ben okudum hocam dedim. Hatta bilim felsefesi dersimiz vardı direkt dedim. Ama dedim siz şimdi kitap ismi soracaksınız ve ben söyleyemeyeceğim büyük ihtimalle dedim. Peki bununla alakalı en son ne okudun dedi. Ben dedim ki Necmettin Erbakan'ın Bilim ve İslam kitabını okudum dedim.
Hı hı.
Ne anlatıyordu dedi. İşte İslam'ın hani aslında bilime karşı olmadığını zaten İslamiyet'in bizi bilime yönlendirdiğinden bahsediyor hocam falan falan dedi.
Hı hı.
Sonra başka ne sordu? Niye küçük bir ilçede büyüdüğünü düşünüyorsun dedi. Nüfus olarak küçük. Çok seviyorum ve büyük bir şehre gittiğim için büyük ihtimalle orası bana çok küçük göründü dedi.
Hı hı.
Sonra Milli Eğitim sorumlusu olan hoca hiçbir şey sormadı. Öbürü de çok az şey. Ha şey sordu. Alfa, beta ve gamma. Alfa, beta'ya parçacık, gamma'ya ışın diyoruz. Niye dedi. Ne bileyim. <laughs> Ne bilebilirim.
Ne bileyim. Gerçekten öyle mi dedin?
<laughs> Hayır dedim ki hocam dedim bu benim direkt alanım değil dedim. Sizin sorduğunuz hiçbir şey benim direkt alanım değil ama dedim tahmin yürütebilirim dedim. Alfa ve beta dedim tarihi olarak ilk önce onlar bulundu ve o zaman parçacık olduğu düşünülüyordu dedim. Ama dedim ondan sonra parçacık dalga ikilemi hani kabul edildiği için gama'ya büyük ihtimalle ışın dedi. Gama'nın zaten enerjisi de çok yüksek olduğu için dalga özelliği gösteriyor. Büyük ihtimalle o yüzden. Bu durumda alfa ile beta'ya da mı ışın dememiz gerekiyor dedi sence? Hayır sonuçta hem parçacıklar hem dalgalar yani parçacıklar dememizin sakıncası yok dedi.
Hı.
Yani doğru mu yanlış mı hiçbir fikrim yok. Sonra şey Sem sordu aynen işte. Sem de dedi ki beni bu kadar ayrıntı veren hiçbir başka kimse yok bu arada. İlk defa ben böyle tüm soruları sordum.
Evet. <laughs>
Bir malzemenin iç yapısını görmek istiyorsan neyle bakarsın dedi. Ben dedim ki atomik kuvvet mikroskobu, AFM var hocam, SEM var filan var dedim. Onlarla sence iç yapısını görür müsün dedim. Hayır dedim, topografisini görüyorsun. İşte pürüzlük bilmem saydım. Ama iç yapısı görünmüyor galiba dedim. X ışınları spektrumu o kaç gündür çalışıyorum biliyorsun.
Hı hı.
O aklıma gelmedi o an. Peki X ışınları spektrumu dedi. Aa evet dedim hocam onu da görünür dedim. Yine dalga sordular bak şansa bak. Dedi ki peki X ışınları spektrumunda neden hani dalga dedi ki görünür hani boy var, mor ötesi var. Neden spektrumda bir sürü şey var? Neden X ışınları dedi. Ben dedim ki dalga boyu olarak da enerji hani o boyutlara o uygun dedim hani enerjisi.
Hı hı.
Nasıl anlatamıyorum işte biliyorum ama bunları ben bildim ama orada da anlatamadım işte.
He he.
Dedim ki dalga boyu olarak da o uygun hocam dedim. Peki başka bir şey kullanılabilir mi dedi. Dedim ki malzemeye geldiğinde hani karakteristik özelliklerini ölçebiliyor. Dalga boyu olarak o uygun. Büyük ihtimalle vardır belki bir yöntem ama dedim uygun olan bu dedim hocam.
Yeterli olduğumu, tatmin olduğum hiçbir fikrim yok. Umarım rakiplerim benden daha beter saçmalar. Rezil rüsva olursunuz ve beni almak <laughs> Bu arada birinci çocuk gelmemiş.
Ne kadar? Hı.
Beni aldılar direkt.
Ha.
Evet.
O iyi.
Aynen bir kişi gitti yani.
Bu arada burada da bir tane kız çıktı. Bir dakika, hemen anlatmak istiyorum bunu. Bir tane kız çıktı. Annesi benim yanımda oturuyordu. Geldi dedi ki üf kesin beni alacaklar ya dedi. Hiç gitmek istemiyorum dedi. Gitmek istemiyorsan girme kardeşim. İnsanların da hakkını yeme. Doğru değil mi?
Beni alacaklar ne demek? Neden vazgeçtim?
Evet. Yani çok mükemmel geçmiş. Her sordukları soruya doğru cevap vermiş.
Tabii ki. Şey, benim eklemelerim var. Kekeledim. Sonra işte şey dedi. Heyecanlanma dedi. Biz burada senin işte ikna kabiliyetini falan ölçmeye çalışıyoruz çocuk. Hani sana ben fizik bilgini ölçmeye çalışmıyorum. İyi öğrenci anlatıyormuşsun gibi düşün dedi. Tamam.
Belki anlatmışsındır kanka bence.
Anlatamadığımı düşünüyorum yani. Kanka Newton'un kanunlarını <laughs> sözel olarak anlatamadım yani. Ben olsam anlamam ama bakalım. Sonra işte şey dedi. En son giderken senin bize sormak istediğin bir şey var mı? Yok hocam dedim. Zaten umutsuzca çıktığımı anladılar. Sonra görüşürüz dedi galiba. İyi iyi görüşürüz falan dedi.
Tamam işte.
Ben
Tamam o zaman görüşürüz dediğine göre.
tabii ben anlattım bu arada uzun uzun ne olduğunu. Size bir destek vermiyorlar mı falan dedim. Yok dedim hocam, vereceklerini vaat etmişlerdi ama dedim olmadı. Dedim, ekonomik durum dediler hani pandemi dediler dedim.
İstanbul Üniversitesi'nden gelen hoca yok muydu?
<laughs> Ama hocalar çok tatlıydı bu arada.
Hı.
Aşırı tatlılardı yani hiç kasılası adamlar değildi ama ben kasıldım.
Hı hı hı.
Heyecanlanma falan dediler. Ben birkaç defa başa aldım. İşte su iç dedi sonra. <laughs> Ben de dedim ki açtım dedi ki aman dedi çay getirin şimdi diyecek ki kendileri çay içiyor su veriyor. <laughs> Çay getirdiler.
<laughs> Kaç dakika sürdü?
Sonra en son bilmiyorum ki öyle baktılar artık bende ses yok tam gidebiliriz. <laughs> Sonra şey dedi.
Gerçekten.
Nedir onun adı? Ben çıkarken şey, çayımı alabilir miyim dedim geri dönüp. Al al deyip güldüler. Çayımı aldım ve çıktım.
<laughs>
Sonra şeyi sordu. Niye fizik dedi. Ben dedim ki doğayı anlamak istiyorum. Ve hani bunun tek şeyi fizik.
Kanka ben şu an gayet umutluyum. Bence seni alacaklar.
Umarım rakiplerim berbat olur. Hani benim saçmaladım onlar saçmalayamaz.
Kanka. Kanka ya ben de öyle diyordum da sonra insanların o heyecanını görünce hiç beddua edesim gelmedi.
<laughs> Beddua değil be. Şaka yapıyorum. Ne alacaklarsa alacaklar.
Ha, üzüldüm. Evet.
Yani bilmiyorum bakalım alırlarsa alırlar, almazlarsa tecrübe oldu ama anladık ki yani alan hakim olun değil alanında tek bir soru bile sormadılar.
Alanınıza hakim olun.
Yani çok alakasız. Genel fizik soruyorlar. Yani mesela bilim sınavı gibi. Yani arkadaşlar sınav da değil aslında. Çok kasmıyorlar da. Çok ayrıntı bilmenizi istemiyor.
Kanka hatırladın mı? Ben sana örnek soru olarak Newton'u söylemiştim.
Evet. Yani ne bileyim büyük ihtimalle Newton'u saydığım için ilk beşte Newton'u sordu.
Ya bir bakıp çalışsaydım.
Hadi sen madem onu seviyorsun onu sorayım dedim.
Evet.
Hani Newton'u da severim bilirim ama ne bileyim aklıma o an formüller geldi. Kanka beynim durmuş. Zaten buradan giderken sana dedim ya beynim durmuş. Bu ne bu ne bu ne. Beynim durmuştu gerçekten yani. Hiç anlatamadım yani. Büyük ihtimalle şey özgüvenini buldular mı bilmiyorum. Ama baştan yaptığım için. Sonra şeyi sordular. Belli ki bilmiyorsun dedi bu arada.
Elektrikle lanet olsun sana elektrik. Hani bütün ortalamam zaten Tesla'yı sevmediğimi de söyleyince anladılar ki bende elektrik yok. Dedi ki şey dedi, güneş pili nedir dedi. Vay arkadaş, güneş pili ne bileyim nedir yani. Ben güneş pilinin üst tabakasını çalışmışım. Geçirgen midir, geçirgen değil midir? Bana güneş pili nasıl çalışır diye soruyor. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok, hiç görmemişim, salladım. İşte sonra şey dedim. İşte dedim ki hocam optik dedim, fotonu işte optik enerjiyi alıp elektrik enerjisine çeviriyor. Nasıl yapıyor dedim. Foton geliyor dedim. İşte şey yapıyor dedim. Nedir onun adı?
<laughs> Birazcık oynuyor oralarda sağ sola.
Elektronunu hareketlendiriyor dedim. Hani dedi ki mesela dedi bu da dedi işte buna foton gelmiyor mu dedi. Geliyor hocam dedim. O panolarda falan. Hepsi aynı salonda bile büyük bir yerde paravanlarla bölmüşler.
Hı hı.
Paravanı gösterdi. Dedi ki buna da gelmiyor mu? Geliyor dedi. Bu da absorbe etmiyor mu dedi. Ediyor hocam dedim. Niye bu elektrik iletmiyor dedi. Çünkü dedim ki onun yapısı uygun değil dedim. O metal gibi değil dedim. Bak bak ben de zekiyim.
Hı.
O dedi ki yapısı uygun ne demek dedi. Bu arada dik diyorlar yani. Ben dedim ki yapısı uygun ne demek? Çok güzel bir soru hocam. Elektrik iletebilmesi dedim. <laughs> Güldü. İşte sonra şey dedi, nasıl peki dedi. Ben böyle düşündüm. O sırada hoca bir şeyler anlatıyor. Ben o sırada düşünüyorum. Sessizce. Sonra dedim ki hocam dedim ya hani boşluklar olur dedim, elektronun, değerlik elektronda hani fazlalığı olur. Ya da işte ne bileyim işte bir sürü elektrik iletme şekli var biliyorsun ki.
Hı hı. Evet.
Elektron hareket edebilir, elektron havuzu olabilir. PN tipi o iletkenler var ki işte delikler deşik olabilir.
Hı.
İşte ne bileyim bilmem enerji bilmem ne bant aralığı falan var. Hangisini söyleyeceğimi bilemedim açıkçası. Bu hangisi orada oluyor güneş pilinde bilmediğim için.
Hı hı.
İşte dedim ki bunlar var dedim. Büyük ihtimalle dedim işte bu böyle olmayan malzemelerde olmuyor dedim. Yani elektron akışına izin vermediği için.
Hı hı.
Elektron akamıyor. Akamadığından bir de belli de elektrik oluşamıyor dedim. Hoca belli ki çok bir fikri yok bu konu hakkında dedi. <laughs> Yine elektrikten elendim ya.
<laughs>
Evet dedim, yok dedim. Yok ulan dedim.
Neyse be, hayırlısı günüm.
Evli misin dedi. Hayır, bekarım dedi. Şu anda işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun anlattı. Annem babam orada dedim. 4 kız kardeşiz dedim. İşte İstanbul'da ben biraz ailemin desteğiyle biraz kendi imkanlarımla hem özel ders verip hem işte şey yapıp İngilizce öğrenmeye çalışıyorum. Yani şu an daha en büyük engel önümdeki İngilizce diye görüyorum dedim. Ben olsam beni almazdım.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Kanka ya. Niye öyle diyorsun? Bence alacak ya. Hala içimde bir his var. Ela abartmayı sever bu arada arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani abartır.
Kanka abartma. Aynı anlattığım şekilde işte. Sen olsan alır mısın? Newton diyorsun ki Newton'un ilk üç kanunu var. Sana formül söylüyor. Sonra açıkla diyorsun. Yapan biri var karşında.
Sen dedi ki ben hepsinin formülünü biliyorum hocam.
Ben dedim zaten hocam biz kağıt kalem alışmışız hani böyle sorunca. O dedi ki bir öğrenciye anlatıyorsun dedi. Ben de dedim ki madem öyle mi diyorsun? Peki dedim sen duvarı itersin, duvarda seni iter.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Salak. Şimdi Gazi Üniversitesi'ne geldik. Hocamızın yanına, Barış Hoca'nın yanına. Şimdi Barış Hoca'nın odasında bekliyoruz. Böyle bir oda. Ela.
Barış Hoca dedi ki iyi ki almamışlar seni.
<laughs>
<laughs> Sen ki o soruyu bilemediysen.
Evet, <laughs> hak etmişsin dedi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir miktar hak etmiş. Çünkü ben de ona demiştim Newton çalış diye. Yani ufak bir miktar hak etmiş.
Ya bilmemezlik mi?
Ama alınmadığını bilmiyoruz daha bu arada.
Sanki bilmediğimden mi anlatamadım?
Durun size kitapları göstereyim. Korkunçlar. Bir de bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bakın. Fizikçileri severim ama mesela binaya girdik. Bizim laboratuvarlar böyle canlılık, cıvıl cıvıllık falan, anladın mı? Ama burası ruhsuz. Böyle ruhu <coughs> diye çekilmiş gibi hissettim.
Ama ya niye çok tatlı değil miydi hocalar?
Hocalar çok tatlı. O kadar tatlılardı ki anlatamam ama bilmiyorum, bir heyecan yok yani, anladınız mı? Aradığım bir heyecan yok.
Heyecan değil.
Bakın kitaplarına bakalım. Hiçbirini de bilmem ama siz bakın bildikleriniz var mı? Şimdi çıktık. Yemek yedik. Sağ olsun Barış Hoca yemek ısmarladı bize. Burada hemen yemek yedik. Güzelmiş yemekleri de. Bu arada üniversite de güzel. Birazcık şey tabii Ankara'da olduğu için yine ruhsuz ama <laughs> güzel yani.
Değer mi?
Meva ile buluştuk.
Ya çok küçücük belli etmiyor ama küçücük aslında.
<laughs> Selam, şimdi Kızılay'a geçtik. Meva ile buluştuk. Onu gördünüz zaten. Oradan Kızılay'a geçtik. Şimdi bir tane kafeye oturduk. Wafflecı Akın diye bir yer. Hiçbir fikrimiz yok ama <laughs> waffle yemek için oturduk yani. Şimdi kruvasanlı waffle'larını onu deneyeceğiz. Öyle. Yani şimdi buraya geldik işte. Birazcık oturacağız. Şimdi kruvasanlı waffle yiyecektik ya, yiyemiyoruz çünkü yokmuş kruvasanları. Bu modumuzu bir miktar düşürdü zaten yok olan modumuz. <laughs> Dışarıdaki soğuktan bütün enerjim kaçtı. Bir de uykum var. Çok uykuluyum. Öyle sizle konuşmak iyi geliyor. Bazılarıyla konuşmayı sevmediğim için.
Hello.
Mesela Ela. Şimdi waffle'larımız geliyor. Aa, kapıdalar. Bekleyin. <laughs> Dört. Geldiler. Teşekkür ederim. Bakın böyle.
Üstüne ekletiyordum falan burayı. Üstüne bir çikolata bile sıkıştırmamıştım. Sıkıştırmak falan.
Ela yine memnuniyetsiz işte. Normal hali yani. Ela'nın normal hali.
Ama yani bilmiyorum.
Hiçbir şeyden memnun olamıyor.
Waffle bu mudur? He?
Yani neyse, önüne gelene biat et, şükret, ye.
Sanki bedava mı geliyor? Daha mı ucuz geliyor?
Olsun. Olsun. Burayı seçmişsin gelmişsin.
Kalkabilirdik. Nutella dökülsün.
Biraz tatlı. Her türlü yeniyor bence.
Şu işte.
Mükemmel değil.
Çikolatayı
Bakın şimdi tatlı yapıyoruz. Ela kurabiye yapıyor. Ben de burada saray sarması yapacağım.
Sultan.
Sultan sarması.
Sultan lokumu.
Sultan lokumu. Hiç <laughs> ismini bilmediğim şeyi yapıyorum.